Hicretin dördüncü yılı. Birer yıl arayla Medine'de iki, iki doğum, iki bayram, iki ay parçası, yeryüzünün en hayırlı dedesinin göz bebekleri geliyor. Göz bebekleri doğuyor. Fatıma Zahra'nın körpecik fidanları, Halil Muntaza'nın eşsiz kahramanları doğuyor. Cennet gençliğinin iki seyidi, Ehl-i Beyt'in ilk nazlı çiçekleri geliyor. İki ay parçası, merhaba, merhaba diyor. O incecik sesiyle isimlerini Rahman koyuyor. Cibril-i Ekber nefsiyle siz onlara Allah'ın iki lütfu deyin. Birinin adı Hasan, diğerinin adı Hüseyin. Zaman saadetli günleri yaprak yaprak okurken onlar peygamber dizinde büyüdüler ey Allah'ın kulları. Ve onlar zaten semada büyük, büyüktür. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın incisi oturuyorlar. Hasan'la Hüseyin yakalama oyununa oynuyorlar buyurdular. Ha gayret Hasan'ım diyor Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam. Ha gayret Hüseyin'in, göreyim seni, yakala Hüseyin'i. Ali Muntaza radıyallahu anhum, ey Allah'ın Resulü diyor, Ya Resulallah, Hüseyin, Hüseyin'den taraf olmanız gerekmez mi? Hüseyin daha küçük ey Allah'ın Resulü buyuruyorlar.
Başkasına Cibril de Hüseyin'i, Hüseyin'i tutuyor. Ha gayret Hüseyin, göreyim seni diyor Cibril. Yine bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla yürüyorlar. Hüseyin'im, Hüseyin radıyallahu anh arkadaşlarıyla oynuyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ellerini açıyor ve Hüseyin'in arkasına bir bu yana bir o yana koşuyor. Bir ara buraya bir oraya koşuyor. Gülerek ve tutup o kokuyor, kokuyor, öpüyor, kokluyor, öpüyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Sonra zamana ve mekana sesleniyor Kainat Efendisi Aleyhisselatü Vesselam. Zamana ve mekana sesleniyor. Hüseyin bendendir. Ben de Hüseyin'denim. Hüseyin bendendir. Ben de Hüseyin'denim diyor Kainat Efendisi Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ı seven Hüseyin'imi sever. Hüseyin'in torunlardan bir torun torunumdur. Ve bir gün Cibril Ekber bir haberle geliyor Kainat Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'a. Hüseyin Fırat kıyısında şehit edilecektir ey Allah'ın Resulü. Bir avuç toprakla geliyor. Orası üzüntülü, tasalı, mihnetli ve belalı bir yerdi. Kerbela, orası Kerbela. Orası Kerbela olacak. Hicretin altmış birinci yılı. Aylardan Muharrem. Kan renginde Fırat ve dudaklar susuz, yürekler susuz. Kerbela'da bir oğul var. Oğluna oğullar feda olsun. Bir torun Kerbela'da, dede senden elli yıl uzakta. Onun, onun gibi ben bembeyaz giyimli, bembeyaz yüzlü atının üstünde sesleniyor. Merhametten yoksun olanlar var ya, Lanet olsun Yezid'e. Lanet olsun Yezid'e ve onun yandaşlarına. Evet, ben peygamberin, peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın kızının oğlu değil miyim? Ben Muhammed aleyhissalatü vesselamın torunu değil miyim? Şehit, şehitlerin seyyidi Hamza babamın amcası değil mi? İşte çift kanatlı Cafer, çift kanatlı şehit Cafer benim amcam değil mi? İşte Kerbela'da bir oğul var. Çevresinde yeminler ediliyor. Adeta şehadete susamış. Şehadetle ve bir bir toprağa düşüyorlar. Allahu Ekber. Yiğitler toprağa düşüyor. Ehl-i Beyt'in sol, solan ilk çiçeği Ayil Ayül Ekber idi. Sonra sırası sıra sıra soldu, civanlar soldu. Amir bin Ab Abdullah bin Cafer, Muhammed bin Abdullah bin Cafer, Abdullah bin Akil, Cafer bin Akil. İşte bakın, biri daha yürüyor, ölüme yürüyor. Hazreti Hasan'ın oğlu Kasım, onun, onun da yüzü ay parçası, elinde kılıç, üzerinde gömlek ve pelerin, ayak sandallarından birinin bağı kopmuş, başına bir kılıç iniyor. Allahu Ekber. Ve amca diyerek yüzüstü düşüyor Kerbela'da. İşte Kasım yüzüstü düşüyor, şehit oluyor Kerbela'da. Kerbela'da bir oğul var, bir şah, şahin var. Kucağında üç yaşında bir seyyid adı Abdullah ve bir ok Abdullah'ın boğazına saplanıyor, vuruluyor. Allahu Ekber.
Hüseyin, Hüseyin radıyallahu anhum kanla dolan avuçlarını yere boşaltıyor. Allahu Ekber. Ya Rab! Ya Rab diyor, bize göklerden yardım eylemeyeceksen hakkımızda ondan daha hayırlısını ihsan et ya Rab! Feryat ediyor. İşte hicretin altmış birinci yılı, Muharrem ayının onuncu günü, bir şehit var, bir şehit var Kerbela'da. Tam otuz üç mızrak, otuz üç mızrak yarası, otuz dört kılıç yarası Hüseyin'imin vücudunda. Ey Muhammed'im, ey Muhammed'im neredesin? Nerede Hüseyin'im? Zeynep'in feryadı geliyor bu sefer. Başı bir yerde, gövdesi bir yerde. Bu Zeynep'in feryadıdır. Dedesine ey Muhammed'im, sana gökteki melekler salat ve selam getiriyor. Hüseyin de, Hüseyinse şu otsuz bu boz, bozkırda çölde tozlara, topraklara, kanlara boyanmış ve kanlara bulanmış azaları kesilmiş yatıyor. Ey Muhammed Aleyhisselam! Ey Muhammed'im, senin kızların esir edilmiş, zürriyetin hep öldürülmüş. Sabah yerleri onların üzerine hep toprak savuruyor. Abdullah bin Abbas o gün Medine'de Resulullah'ı görüyor rüyasında. Yanında iki kan dolu cam bir bardak ve şöyle buyuruyor: benden sonra ümmetimin yaptığı şeyi biliyor, biliyor musun? Hüseyin'imi şehit ettiler. Bu onun ve eshabının kanıdır. Kanlarıdır buyuruyor. Bunu Allah'a sunacağım. Ya Rab!
Ya Resulallah, biz asırlar sonra geldik. Ey Allah'ın Resulü, biz asırlar sonra geldik. Eğer o gün olsaydı Kabe'de veya Kerbela'da, Allah'a kasem olsun ki eshabım senin koruduğu gibi korurduk Ehl-i Beytini. Ya da o uğurda, o uğurda verirdik canımızı ey Allah Resulü. Bu sözünü, bu sözümün bir ispatı olarak bugün biz senin kapındayız ya Rab. Taşıdığımız Ehl-i Beyt'in isimleri, kimimiz Ali, kimimiz Fatma, kimimiz Hasan, kimimiz Hüseyin ve iftiralarla senin ismini taşıyor çoğu, çoğumuz ya, ya Resulallah. Allah'ım, ruhumuzu senin kapında Ehl-i Beyt'in, Ehl-i Beyt'in layık olduğumuzu ve olduğumuz bir anda al ya Rab. İşte Ali Azgar, küçük Ali ile Zeynep, Zeynep Abidin'le her asırda Hüseyin'in, Hüseyin çiçekleri açarken yanındakiler de Peygamber bu sesi ve her biri senden bir koku taşırken çağlara Allah'ım bizi onlardan ay, ayırmaz, ayırmazsan, ayırmazsın. Bizi senden ve rızasından ayırmazsın ya Rab. Ya Rab, Ehl-i Beyt'in yolunda gidenlerden eyle bizleri ya Rab. Ehl-i Beyt'in yolunda giden kullarından eyle bizleri ya Rab. Allah razı olsun inşallah Rahman.